Çay içtik, kahve içtik vatandaşlarımızla. Esnafımızla uzun sohbetler yaptık her bir ilde. Bu 41 ile baktığımızda bunun içerisinde Diyarbakır, Urfa'da var, Van var, Erzurum var, Kırıkkale, Kırşehir, Yozgat var, İç Anadolu illeri. Sinop var, Samsun var, Karadeniz illeri.
Yozgat benim memleketim, haberini aldım.
Evet.
Geçmiş, evet.
Evet, evet. Edirne var, Çanakkale var. Yani sadece örnekler veriyorum. Aslında tüm Türkiye coğrafyasında biz kongreler yaptık. Ve gittiğimiz illerdeki partimize gösterilen ilgi aynı, hiç değişmiyor.
Evet.
Yani Van sokaklarında yürürken gördüğümüz ilgi neyse Samsun sokaklarındaki ilgi de aynıydı. Kırşehir sokaklarında yürürken gördüğümüz ilgi de aynıydı. Yani bölge farkı hiç yok. Ve galiba Türkiye'de tek siyasi partiyiz. Yani bölge farkı olmadan her bölgeden benzer miktarda destek alan, benzer miktarda ilgi gören tek siyasi parti herhalde DEVA Partisi şu anda. Mesela Manisa'da diyelim ki gördüğümüz yani tam Ege şehri. Mesela Manisa'nın Salihli ilçesine girdik. Van'dan bir farkı yok. Bir o önemli. Bir de şöyle bir güzel bir durum var partimizle ilgili. Bizim bir karşı cephemiz yok. Yani bize karşı olan bir cephe yok. O çok kıymetli. Yani tüm siyasi partilerin biliyorsunuz bir karşı cephesi var. Bugün diyelim ki İktidar Partisi'nin genel başkanı bir ile gittiği zaman yani gerçekten